Merhaba. Bu görselle yeni bir seriye başlıyoruz. Genelde bir alan üzerine çalışırken ya da araştırma yaparken önemli gördüğüm bilgi ve notları işte bir yerlere yazarak biriktiririm. Alanla ilgili çalışmam sonlandığında tüm notlarımı gerekli görürsem tabii bir araya getirip bir derleme çalışması yapmaya çalışırım. Böylelikle kafayı boşaltıp yeni bir alandaki bilgi ve kavramları öğrenmeye hazır boş bir zihin oluşturabiliyorum. Bu teknik beni oldukça rahatlatan bir teknik. Her neyse, konuya dönersek. Bütünsel terapi alanındaki biriktirdiğim bu bilgi, gözlem ve kavramları bazen çok kısa, bazen zorunlu olarak uzun görsel metinlerle aktarmak istiyorum. O halde bu ilk görsele kültür kavramının açılımıyla başlayalım. Sorumuz kültür ne demektir? Felsefecilerin kültürle ilgili şöyle bir saptaması var. Kültür, evrende var olan tüm şeylerin dışındaki insanın elleri ve aklı ile var ettiği her şeydir. Bu yüzden bütünsel terapiden söz edeceksek eğer, yine bir kültürel alandan, yani insanın on binlerce yıldır aklı ve görgüsüyle var ettiği sağlık kültürü alanından söz edeceğiz. Bu kültürel mirastan bugüne kalanların neler olduğu ve bugüne nasıl yansıdıkları temel çıkış noktamız olacak. Zaman zaman bilimsel, zaman zaman felsefi, bazen basit, bazen de eğlenceli bir anlatım süreci olacak. Elbette bu süreç bana biraz zor olacak ama olsun, ne yapalım? O halde insanlık tarihinin sağlık kültürü mirasına merhaba diyerek bu serimize de başlayalım.